Tabii bu noktada listenin oluşumunda genel merkezimizin tam yetkisi vardı. Merkez yoklaması belirleneceği özellikle belirtilmişti. Kendi genel merkezimizin takdirinde olan bir şeydir. Biz bu liste doğrultusunda isimlerle değil, partimiz maksat ve hedefleri doğrultusunda çalışmaya azmetmiş ve söz vermiş kişileriz ilçe teşkilatı olarak. İnsanın gönlünden geçenler, yani duyguları çok çok farklı olacaktır. Ama biz bugün Nazilli'nin sorumluluğu her zamankinden mutlaka biraz daha fazladır. Biz seçildiğimiz günden bu yana, göreve geldiğimiz bu ilk günden bu yana hiç durmadan çalıştık. Yine de hiç durmadan çalışacağız. İnşallah partimizi daha ileri noktalara getireceğiz. Daha başarılı noktalara getireceğiz. Bütün arkadaşlarımızla görüşümüz bu noktadadır. İnşallah hayırlısı olur. Değerlendirme genel merkezimizin. Bunları mutlaka kendi işlerinde okumaları olacaktır. Milletimiz için hayırlısı olsun. İnşallah hayırlısı olur. Biz çalışacağız, çalıştık, çalışacağız, başaracağız.
Partililerden ne tür tepkiler aldınız? Bunu açıklayabilir miyiz?
Tabii Nazilli'nin bulunduğu pozisyon itibariyle Nazilli'deki hemşerilerimiz gerçekten memnun. Yani bunların bir kısmı özel şeylerde, dilek temennilerde. Onlar da bizde kalsın. İnşallah hayırlısı olur. Şimdi dediğim gibi yani duygularla hareket etmekten ziyade akılla hareket etmenin zamanı.
Evet. Peki son olarak
Nazilli'deki vatandaşlarımızın istediği Nazilli'nin temsili noktasında partilerin kendisini dikkate almasıydı. Milliyetçi Hareket Partisi bu talebi gözetmiştir. Nazilli halkının taleplerini ciddi bir şekilde değerlendirmiştir. Diğer partilerin yapmadığı şekilde birinci sıraya getirmiştir Nazilli'yi. Nazilli halkımızın da MHP'yi birinci sıraya getirmesi için artık söz Nazilli halkınındır. Talepleri karşılanmıştır diye düşünüyorum. İnşallah sonucu da bu şekilde Nazilli'de bir MHP birinci parti olursa karşılıklı bir iletişim oluşmuş olur diye düşünüyorum.
peki Ali Uzunırmak'ın listede yer almamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onlar bu noktada değerlendirebileceğimiz, söyleyebileceğimiz, konuşabileceğimiz bu kadar şu aşamada konuşmak doğru olmaz diye düşünüyorum. Daha ilerleyen aşamalarda değerlendirmede bulunacaktır zannedersem.
Peki başkanım, son bir soru o zaman. Uzunırmak'ın listede olmaması Aydın ve Nazilli'de şok etkisi yarattı mı sizce?
Şimdi Sayın Milletvekilimiz gerçekten çok değerli bir insan. Yani bunu yakinen de birlikte çalışmış olarak da söylüyorum. Birçok hasletleri olan, birçok özellikleri olan, Bir insan. Herkesin seveni de olacaktır, sevmeyeni de olacaktır. Bugün biz bu makamdayız. Bizim sevenimiz de vardır, sevmeyenimiz de vardır. Bu insani bir duygudur. Herkes herkesi sevmek veya sevmemek zorunda değildir. Bunlar duygusal meselelerdir. Bunların tamamı için bir değerlendirmeyi daha sonra yaparız diye düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur diyorum. Yani genel merkezimizin takdirinde olan bir konu. Bizim daha öncesinde listelerin oluşma aşamasında da gazeteci arkadaşlarımız sorduklarında merkez yoklamasıyla belirlenecek dedik. Merkez yoklamasının yani genel merkezin takdirinde olan bir durum için yani bizim bir şey söylememiz şu aşamada temsil noktasında bulunan insanlar olarak doğru olmaz. Bize yani hiyerarşik yapının içerisinde biz, genel merkez bizden üsttedir. Onların kararlarını da yani başka şekilde basın yoluyla yorumlamak çok doğru olmayacak kanaatindeyim. Parti meseleleri parti içerisinde konuşulur. Ali Bey gerçekten MHP'li, ülkücü, değerli bir abimizdir. Biz kendisini kıymetli abimizi gerçekten seviyoruz, sayıyoruz. Ama inşallah yine memleketimizin, milletimizin faydasına her ne oluyorsa olsun ama her şey Türk milletinin hayrına olsun diyoruz.
Peki tüm partilerin listelerine baktığımız zaman Milliyetçi Hareket Partisi seçimlerde Aydın'dan kaç milletvekili çıkarır, tahmin yürütebilecek misiniz?
Yani siyasetçinin iddialı olması gerekiyor. Yani biz hepsine talibiz demek noktasındayız. Yani biz %100'e talip olmak noktasındayız. Tabii reel politik değerlendirmeleri farklı şekilde yaparız. Yani şu anda söylesek doğru olmaz. Ama biz gerçekten hedefleri olan bir teşkilatız. Türkiye'yi yönetmeye talibiz. Bu noktada da en çok milletvekilini çıkaran parti olmak isteriz tabii ki. Birinci parti olmak isteriz.